Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle kardeşimin doğum günü var ve ben bunun için sizlerle hazırlıklarını göstermek istiyorum. Kardeşimin doğum günü konsepti altın ve pembe ama benim daha önceki konseptimde bu olduğu için e, evdeki e, birçok malzeme olduğu için yani on, o konsepte uygun. Biz de sadece birkaç malzememiz yoktu. Onları aldık. Bu arada altın rengi prenses konseptimiz. Hemen bir incelemeye başlayalım. Burada balonlarımız var. İki yaş balonu ve iyi ki doğdum balonu. Bu iki yaş balonu. Kardeşim iki yaşına giriyor. iki yaş balonunun fiyatı on lira. Bu da iyi ki doğdum balonu. Bir set e, İ harf var, Y var, O harfler var. Bu da yirmi lira arkadaşlar. Peçetemiz var. Peçetemizin fiyatı üç lira arkadaşlar. Pembe, buna biz e, peçete sargısı yapacağız arkadaşlar. Balonlarımız var. Fosforlu gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu şekilde. Şey, kameradan tam net gözükmüyor. Bu şekilde arkadaşlar. Bunların fiyatı üç lira. Haribomuz var. Haribolarımızı çubuklara çekiyoruz arkadaşlar. Ve sonra da altına etek şeklinde balerin alt eteği gibi şekilde takıyoruz altına. Pomponlarımız var arkadaşlar. Pomponlarımızı açıyoruz. Ve açtıktan sonra da pompon şeklini alıyor. altı tane var arkadaşlar. Kek, cake pops e, çubuklarımız ve şekerimiz var. Cake pops'u bilmeyen arkadaşlarım için kısaca bir özetleyeyim. Çubuk alıyoruz. Bir kek hamuru hazırlıyoruz. Ve bunu çubuklara takıyoruz. Sonra da üstüne de bu kremayı şey e, batırıyoruz buna. Bunun fiyatı iki buçuk lira. Bunun fiyatı da sekiz lira arkadaşlar. Böyle poşetlerimiz var. Poşetlerin içine e, vereceğimiz şeyleri yapıştır koyacağız. Ve buraya da bir tane etiket yapıştıracağız. E, arkadaşlar sonra da ne var? Bu var arkadaşlar. Bu da e, bu şekilde bir mumumuz, simli altın rengi. Bunun fiyatı da dört lira arkadaşlar. <clears throat> Burada şekerimiz var arkadaşlar. Şekerlerimiz renkli renkli de oluyor arkadaşlar. E, renkleri oluyor. Ben de ben pembe seçtim. Arkadaşlar bunun fiyatı on iki lira. Sonra bu var arkadaşlar. Bu da kukultaş boyası. Kukultaş yapıyoruz ve bunu boyuyoruz. Bunun fırçası da var arkadaşlar. Sonra da burada ne var? Tabağımız var. Tabağa etiket yapıştıracağız. Burada sade bir görüntü. Bardaklar için de geçerli.
Arkadaşlar, göstermediğim tek bu var. Bu da şişelerimiz var arkadaşlar. Bunlar seksen kuruş. Bu şekilde göstereyim arkadaşlar. Tıpası çıkıyor. Bunların içine biz bu şekilde duş jeli koyacağız. Arkadaşlar, Pel Pelmo adlı bir markanın Aroma Sen, e, Sensatio. İşte arkadaşlar, so sweet diyor, tatlı diyor. Arkadaşlar, böyle e, bunların içine koyacağız. Burada da kalp deseni var arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna, abone değilseniz abone olmayı, kendinize iyi bakmayı, güzel yorumlar yazmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.